Evet, hazır. Hadi bakalım yirmi tane. Evet. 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 Yavaş, daha yavaş. Topa yumuşak ol. Sağına geç. Evet. Hareketli. Kollarınla hareketli. Evet, altında kal. Çok sert değil. Çok sert değil. Topu çevirme. Ortasına vur. Evet. Devam. Evet, yine. Yok. Bak, görüyor musun? Şimdi bunun dönmemesi lazım. Evet, şimdi istediğim bir sol ayak, bir sağ ayak. Bir sol, bir sağ. Bir sol, bir sağ. Bir sol, bir sağ. Bir sol, bir sağ. Tamam mı? Evet. Hadi bakalım. Sakin. Çok sert değil. Yavaş. Ufak ufak, küçük küçük. Evet. Devam. Evet, bıraktım. <clears throat> Evet, şimdi istediğim sağ ayakla vurdun, kontrol. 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 Şimdi top sana gelirken topu vurduğunda ayağını hafif geriye doğru çekersen top kalacak orada. Tamam mı?
Tamam.
Al, hadi bakalım.
Sağıyla başlayacağım.
Evet. Hop. Biraz altına gel. Biraz altına gel. Evet. Çok sert değil. Çok sert değil. Evet. Bak. Yaptığın doğru değil. Evet. Sadece topa dokun ve kalsın top. Evet. Devam.
Evet. Sekmeyecek top. Olduğun yerde bırak topu. Evet. Olduğun yerde kalsın. Evet. Devam. Hop. Devam. Hop. Devam. Hop. Sola geçtik. Devam. Hop. Evet. Top seni gezdirmesin. Evet. Sen ona hükmet. O sana değil. Evet. Sekmesin top. Sekmesin. Bak. Sekiyor şu anda top. Sekmesin. Evet. Devam. Evet. Devam. Devam. Evet. Devam. Evet. Devam. Devam. Evet. Devam. Evet. Devam.